INFINITY, yaklaşık iki buçuk yıl önce kurulmuş bir Alman şirketidir. Altyapı çalışmalarımız çok başarılı şekilde tamamlandı, şimdi Türkiye ve dünya piyasasına açılıyoruz. INFINITY olarak Network iki nokta sıfırı başlattık. Ne yapıyoruz? Kısaca bir maziye bakalım mı? Network Marketing, bin dokuz yüz elli dokuz yılında başladı. Şu an dünya piyasasında yüz yirmi milyon insan Network Marketing ile çalışıyor. on beş milyon kişi Network Marketing ile milyoner oldular. Hatta bunların dört buçuk milyonu ek iş olarak yaptıkları Network Marketing'de milyoner oldular. Bu sayı müzik, film, spor ve emlak sektöründeki milyonerlerin toplamının iki katı. Network Marketing'de en çok ciroların yapıldığı alanlar. Birinci sırada kozmetik ürünleri. İkinci sırada gıda takviyesi. Üçüncü sırada eğitim ve kişisel gelişim. Diğer yandan da iki bin dokuz yılından bir de kripto para piyasası başladı. Kripto para alanında sadece insanların yüzde beş civarında aktif olarak ilgileniyorlar. Son on üç yılda on iki milyonu aşkın insan milyoner oldu, hatta on dokuz kişi milyarder oldu. Hem de sıfırdan milyoner ve milyarder oldular. En genç milyarder yirmi iki yaşında. Biz INFINITY olarak network marketing, kripto piyasası ve eğitim, bunları birleştirdik, burada inanılmaz bir güç oluşuyor. Elbette insanlara sağlıklı içecekler, sağlıklı besin maddeleri, cilt bakımı gibi şeyler gerekecektir. Fakat şu an küresel ekonomi şartlarında insanlara para kazandırın, istedikleri ürünleri, istedikleri yerde satın alsınlar. Bir yerden bir yere ürün taşımadan, ürün sevkiyatlarıyla uğraşmadan, bütün dünyada istedikleri yerde yaşamak ve istedikleri yerde çalışma fırsatı sunabilirsiniz. Detaylı bilgi almak için mesaj gönderin, sizinle de görüşelim. İşimizin en güzel kısmı ne biliyor musunuz? Biz insanlara hem sıfırdan uzmanların yaptıklarını öğretebiliyoruz, hem de hiç kimse parasını bir yere emanet etmek zorunda olmaması. Çünkü biz coin sinyallerini veriyoruz. Almak isteyenler Binance, Coinbase, KuCoin gibi borsalarda kendileri satın alıyorlar ve paraları daima yüzde yüz kendi kontrolleri altında. İstedikleri zaman satabiliyorlar ve paraya çevirebiliyorlar. Doğru zamanda, doğru kaynakta, doğru bilgileri alan herkes başarılı olabilir. Ortalama her on on iki yılda olağanüstü fırsatlar doğduğunu duymuşsunuzdur. INFINITY, yüzyılın fırsatı. Kendi önyargılarınızı bir kenara bırakın ve mutlaka INFINITY bir dinleyin. Peşin olarak şunun gibi, bunun gibi diye bir şeye benzetmeye çalışmayın. Biz INFINITY hakkında konuşuyoruz. Infinity'nin eşi benzeri kesinlikle yok. İlla ki INFINITY katılmak zorunda da değilsiniz. Ama kendi geleceğiniz için kripto para sektörünü mutlaka araştırın. Buradaki fırsatları kaçırırsanız üzülürsünüz.